Dur kızım dur. Herkese selamlar. Çok güzel güneşli bir havada çalışmaya başlayacağız. <clears throat> Şimdi arkadaşlar dışarıdaki şu tavukları da önce bir kovayım içeriye de. Şık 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 şık. Hayır hayır, içeri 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 içeri. Hadi. Şık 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 şık. Şık şık şık. Şık. Eşşoğlu eşekler kaçmışlar. Kış. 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 Önlerini keseyim şöyle. Hadi. Kış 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 kış. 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 Neyse, bunun girmeye niyeti yok anlaşılan. Kapıyı kapatayım. Şimdi bu yemliklerimizi, suluklarımızı buraya topluyorum. Burada güzelce bir yıkayacağım. Daha sonra kümesin içine alacağım. Ondan sonra o işler bittikten sonra şu lambaları, tavandaki lambaları düzenleyeceğim. Ondan sonra da iki tane kapı buldum. Sağ olsun eski ev sahibimiz Özcan abi.
Elinde kullanmadığı kapısı vardı. Onları bana verecek. Biz de kümesimize takacağız. Şimdi şu kümesin içine bir bakalım ne durumda. Bakalım. Tavukların hepsi tabii dışarıda. Bakın pırıl pırıl. Hiç kirlenmemiş neredeyse. Çünkü alan büyük olduğu için kolay kolay kirlenmiyor. Evet, gayet güzel. Benim peşimden içeri girmeye başladılar. Dediğim gibi kapılarını ayarladım. Şu lambaları halledeceğim. Kümesin içi de bu arada kupkuru. Bakın ne güzel. Harika oldu gerçekten. Şunun kapılarını kapatırsam, buraya da tüneklerini yaparsam herhangi bir sıkıntı kalmayacak. Devasa bir alan gerçekten. Bakar mısınız şöyle ya? Kocaman. Şimdi <clears throat> şöyle bir düşünce gelişti. Bunun yarısını bölüp şu bölümü tavuklara ayırmayı, şu bölümü de koyunlara ayırmayı düşünüyorum şimdilik. Çünkü koyunlara şuraya bir ağıl yapacağım. Şu karşı köşeye bir ağıl yapacağım. Yine bu bahçenin içinde olacak ama gezinme alanları ayrı olacak. Buradan kapatıp e, şu şuradan bir tel çekip bu tarafı koyunlara, bu tarafı da tavuklara ayıracağım. Onun için şimdilik acaba e, geçici olarak koyunları buraya mı alsam? Çünkü orada yer ufak biliyorsunuz. Koyunları buraya alsam diyorum. Araya bir bölme yapıp koyunlara yeni yer yapana kadar. Çünkü yerler çamur. Nasıl yapacağım bilmiyorum onu da ama bildiğim tek şey var. Koyunların kesinlikle orada olmadığı. Neyse, önce şu işlerimizi bir halledelim. Tavukları bir kapatalım. Daha sonra koyunları düşüneceğiz. Çünkü onlar da çok önemli. Hatta tavuklardan daha önemli şu anda. Çünkü yerleri dar. Hadi bakalım şu yemlikleri bir temizleyelim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi tane temizledim. Pırıl pırıl oldular. dört tanem kaldı. O dört taneyi de yapınca yemlikleri artık asacağım. Ee, yalnız şimdi koyunlara sabah yem verdim ama muhtemelen acıktılar hayvanlar. Ee, önceki videoda söylemiştim. Arkadaşım e, bir yonca şey pardon ryegrass getirecek yirmi tane diye. O da Antalya'dan henüz gelmedi. Bilmiyorum, belki bir aksilik mi oldu nedir? Getirmedi. Benim koyunlarım da acıkmıştır. Ben şimdi köyde Necip amcam var. Daha önce videosunu çekmiştim. Ona gideyim, bir iki balya ot alayım. En azından bir iki günlük otlarını getireyim hayvanların. Aç kalmasınlar. Ee, döndüğümde hemen gidip onu alacağım. Geleceğim. Döndüğümde tekrar devam edeceğim sulukları yıkamaya. Dediğim gibi iki, iki tane mi üç tane mi ne kaldı galiba? Yok. Ee, beş, yedi. Sanırım dört tane kaldı. Dört taneyi de yapınca bitiyor. Onları asacağım tavana. Kümesin tavanına. İçlerine yemini dolduracağım. Sonra diğer taraftan getirdiğimiz suluğu monte edeceğim. Onun için suyunu dolduracağım. Bugünlük yapacağım işler bunlar. Sonra da yarın, dur paşa, yarın da gidip eski evden hocanın iki tane kapısını alıp getirip güzelce takacağım. Sonra iş pencerelere kalacak. Bu arada şeyi de kümesin de malzemelerini ayarlayıp, ağılın pardon, malzemelerini ayarlayıp ona da başlamam lazım ama şu işi bir bitireyim. Havalar güzel gidiyor. Yağmurlar başlamadan onu da halledeyim. Neyse. Hadi bakalım ben gideyim otlarımı alayım. Sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Goldi müsaade et. Çık.
Geçici olarak üç gün yetecek bu bize. Ama üç günde mutlaka otlarımızın gelmesi lazım. Böyle bir bir iki iki taşımak zor oluyor. Gerçi kamyonetimiz var sağ olsun. <laughs> Kamyonet gibi kullanıyoruz ama olsun, yine de bir an önce otlarımızın gelmesi lazım. Böyle ikide bir tek tek ot taşımak hakikaten sıkıntı. Hadi bakalım koyunlarımıza verelim, yesinler. Goldi, sana yok. Sana yok. Sana yok. Sana yok. Sana yok. Sana yok, tamam mı? Koyunlara bunlar. Gelin bakalım. Ne oldu? Hadi bakalım. Sen de kalk. Kalk kalk kalk. Ot ye. Büyüdünüz mü siz? Siz büyüdünüz mü? Maşallah size. Öbürü nerede? Burada. Annesini emmeye çalışıyor. Yem için kapıyı açtım. Güllü ve yavrusu dışarı kaçtı. Burada mısınız siz? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Kapıyı açalım bakalım girecekler mi? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gelmiyorlar. Hayır, siz çıkmayın. Neyse bunlar gezinsin diyeceğim de. Şunları içeriye alayım da öyle gideyim bari ya. Kafama takıldı. Güllü. Neyse aldım yavrusuyla annesini. Şimdi işimize devam edelim bakalım. Kızlar hadi. Hadi gidin buradan. Ya gidin gidin gidin.
Zor işler değil mi? Şunları takalım, kaybolmasınlar. Sonra bunları da yıkayacağım. Durun kızlar. Ya bir kızım bir gidin daha. Allah Allah. E sizin için çalışıyoruz. Bak. Çamur yiyor bu da. Manyak. Böyle şu araları güzelce yıkayıp öyle üstün körü değil de güzelce yıkayıp artık ilk günkü hallerine getirmek istiyorum. Öbürlerini öyle yaptım. Şu son iki tane. Bunları da öyle yapacağım. Bir daha artık uğraşmayacağım. Çünkü artık kümesimiz kocaman, korunaklı, temiz. Bakın kaç gün oldu talaş sereli. Etrafta gezindikleri halde ve bahçe çamur içinde olmasına rağmen kümes doğru düzgün kirlenmemiş bile. Neden? Çünkü e, tavuk sayısı kümese göre çok az. Yani burası şu anda yedi yüz sekiz yüz tane tavuk alabilecek kapasitede bir kümes. Bizde o kadar tavuk yok. O yüzden tavuklar orayı kirletemezler. Yani bu tavuklar orayı arkadaşlar sürekli içeride kalsalar bile, kapıları hiç açmasam bile, yemleri suları önünde olsa, hiç dışarı çıkmasalar bile bir aydan önce kirlenmez, emin olun. Ayda bir anca talaşı değiştirirsiniz. O büyük, o yüzden kirlenmiyor kümes. Kızım bir çık, bir çık, bir çık. Ya bir çık sana <laughs> işçi eşekler ya. Ne istiyorsunuz siz ya, anlamadım ha. Ya şu şunların temizliği, gidip ot alıp gelmek bütün günümü yedi ya. Böyle bir şey olur mu?
Bu arada bu kadar iş, bu kadar emek değer mi? Size bir şey söyleyeyim. İnanın değmez. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu işten para kazanılmıyor artık. Neden yapıyorum? Çünkü tavukları seviyorum. Bununla ilgili neden yapılır, neden yapılmaz delilleriyle beraber size yakın zamanda bir video çekip böyle belgeleriyle açıklayacağım. Neden yapılmayacağını siz de göreceksiniz. Yemin fiyatı şu anda üç yüz yirmi lira. Buradan yola çıkın, yapılır mı yapılmaz mı siz karar verin. Ben size bunları anlatınca anlayacaksınız neden yapılmayacağını. Oh, pırıl pırıl oldu. Vallahi neredeyse ilk günkü gibi. Boş olmuş kızım, boş boş. İçinde yem yok. Bekleyin, dolduracağım birazdan.
Bayağı bir kolayladık. Hem yemlikleri asarak devam ediyorum. Hem de yukarıdan elektrik tesisatını. Bakın bir, iki, üç. Ortaya özellikle iki tane koydum. üç. Bir de şurada var. Onu da bağlayacağım. dört tane. Buranın biraz karanlık olmasını istiyorum. Buraya follukları koyacağım. O yüzden burası biraz karanlık olsun. Tek lamba yeter. Ortada iki lamba ve sonda da yine bir lamba var. Toplam iki, dört, altı tane astım. iki tane de buraya asacağım. sekiz tane folluk, e, sekiz tane yemlik yeter. Hakikaten yorucu, in çık tek başınıza. E, malzemeyi al vesaire işte. Ama çok güzel oluyor. Birazdan tavuklarımızın yemlerini dolduracağım. Suluğu nereye yapayım acaba? Suluğu da Suluğu da şuraya yapacağım arkadaşlar. Bakın suluğu da şuraya böyle boydan boya bu duvarın dibine koyacağım. Su akmasın diye ortaya koymuyorum. Yani daha doğrusu su akınca yerleri kirletmesin diye kenara koyacağım. E, altına da bir tane pimaşı kesip dışarıya, şuradan dışarı deleceğim, ucunu vereceğim. İçinde biriken su, dökülen su direkt oradan dışarı çıkacak. Çok güzel olacak. İçeride hiç su, nem olmayacak. Sizce nasıl? Çok güzel. Şu iki tarafa da karşılıklı olarak tünekleri yapacağım. Zaten kümes oldukça büyük oldu. Tavuklar burada rahat edecekler inşallah. Evet. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar hem hava kararmaya başladı hem de video uzadı. O yüzden bu videoyu burada kapatacağım. Ben yapmaya devam edeceğim. Birazdan ışıkları açacağım. Lambaları yakacağım yani. Ben burada çalışmaya devam edeceğim. Bu suluk, bu yemlikler bugün bitecek. Yarın sabah iki tane kapıyı alıp geleceğim. Kapılarını takacağım. Ee, başka ne yapacağım? Yani iş bitmiyor. Sonra pencereler vesaire. İşte koyunların yeni ağılına başlayacağız. Durum bu. Evet, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız memnun olurum. Aynı zamanda görüş ve yorumlarınız varsa benimle paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kızlar nasıl oldu? Beğendiniz mi? Hadi bakalım. Aferin size.